Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Tecno telefon şifremi unuttum ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Tecno telefon ekranındaki şifremi unuttum butonuna tıklayın. Şifremi unuttum butonuna tıkladıktan sonra şifre değiştirme bölümü şifre sıfırlanmasından sonra açılacaktır. İlk başta şifrenin sıfırlanması gerekiyor. Şifre sıfırlandıktan sonra şifre değiştirme bölümünde yeni şifre belirleyin. Ardından kaydet butonuna tıklayın. Şifrenizi unutursanız Tecno telefonda yapmanız gereken şifremi unuttum butonuna tıklamak, ardından şifreyi sıfırlayıp yeni bir şifre de belirleyebilirsiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Tecno telefon şifremi unuttum ne yapmalıyım sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.